Meltem, bak kararım kesin. Berke bizim iş yerine giremeyecek o kadar.
Ya kimse senden torpil falan yapmanı istemiyor ki. Bırak çocuk kendi şansını denesin.
Diyelim ki geçti mülakatı. Dışarıdan nasıl görünecek bu? Ha? Millet car car konuşmaya başlayacak. Damadına torpil yaptı diye.
Ya bırak konuşsunlar. Biz milletin ne dediğine göre mi hareket edeceğiz? Burada çocuğun geleceği söz konusu.
Ha, geleceği sadece bizim şirkette mi? Gitsin başka şirkete girsin. Orada arasın geleceğini. Allah Allah. Hem ayrıca bu bizim elimizde değil. İnsan kaynaklarından gelip yapacaklar o mülakatı. Yani bu bizim elimizde değil.
İyi. Bırak o zaman insan kaynakları karar versin.
Hayır dedim ya.
Son sözün bu mu?
İster beğen, ister beğenme. Evet, son sözüm bu.
İyi. Hani sen bana babam konusunda bırak adama karışma ne istiyorsa yapsın diyordun ya. Şimdi de ben sana söylüyorum. Bırak çocuğu ne isterse yapsın.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Ne bu hal ya? Baba ne oldu?
Oğlum dikilme tepemde, otur şuraya.
Emreciğim bu evde gençlerin babandan izin almadan bir şey yapması yasak.
Derin mevzu yani. Ya gerilim filminin ortasında gibiyim. Biri anlatsın oğlum abla ne oldu ya?
Yok bir şey ya. Yok yok.
Berke babamların iş yerine girmek için başvurdu ama babam istemiyor.
Vallahi şahane olurmuş enişte ya.
Havuç.
Şey, büyütmeye gerek yok. Ben vazgeçtim. Mülakata girmeyeceğim.
En doğrusu.
Hayır efendim. Vazgeçmeyeceksin Berke. Gireceksin o mülakata.
Ya çocuk vazgeçtim diyor. Niye üsteliyorsun?
Senin zorunla gireceksin o mülakata.
Girmeyecek.
Girecek.
Girmeyecek.
Gireceksin.
Vallahi bu ahiret sınavı gibi oldu çocuğa.
Ya efendim, <clears throat> evin huzurunu kaçıran kişi olmak istemiyorum lütfen.
Huzuru kaçıran kişi sen değilsin.
Ha benim yani, öyle mi?
Ya sen şirketin sahibi misin? Nasıl engel olursun Berke'nin mülakata girmesine?
Lütfen efendim ya. Lütfen.
Gireceksin Berke.
Tamam gir. Girsin. Ama peşin peşin söylüyorum, boşa zaman kaybı.
Mülakatı yapacak kişiyle konuşacaksın değil mi?
Ha ben mi? Yok canım. Kendi kendine konuşana deli derler.
Ana! Mülakatı babam mı yapacak?
Ayvayı yedim Berke.
Enişte hiç şansın yok ha. Bence zorlama.
Emre.
Vallahi benimle pek alakası yok. İnsan kaynaklarından gelecekler ben bilmiyorum.
Yok. Ben vazgeçiyorum. Yani Haluk Baba kazanmama asla izin vermez.
Hayatım, yine de şansını dene istersen.
Duygucuğum, yani bu şansla olacak bir şey değil. Artı bilgiyle olacak bir şey de değil. Yani Haluk Baba'nın olduğu bir mülakatta ben başarılı olamam. Bu kadar net.
Of baba ya, of yani. Niye böyle yapıyorsun ki?
Tamam, tamam hayatım ya. Fazla büyütmeyelim meseleyi. Bitti. Kapatalım.
Berke,
Efendim?
ben seni bu mülakata girmen için çok zorluyordum ama galiba vazgeçmen daha doğru.
Evet, haklısınız. Çünkü Haluk Baba.
Aa, hayır. Hiç, hiç Haluk'la alakası yok.
Anlamadım. Başka bir sebep mi var?
Hı hı. Sen?
Ben mi?
Hı hı. Sen zora girince baksana hemen havlu atıp kaçıyorsun.
Ama anne babam zaten engel olacak.
Kızım, bugün baban, yarın başka biri. İş dünyasında bu zaten hep var. Yani eğer bir şeyleri başarmak için cesaretin yoksa zaten hiçbir zaman şansın yok.
Ama şimdi ben girersem Haluk Baba'ya saygısızlık olmaz mı?
Allah, Haluk'u belli olmaz. Yani sıkıya geldi kaçtı da diyebilir, başka şey de diyebilir.
Gir Berke. Annem doğru söylüyor. Sonuçta biz de burada ev kurmaya çalışıyoruz.
Tamam. Farz edin ki girdim ben. O zaman mülakatta ağzımla kuş tutmam lazım geçmek için.
E o zaman ağzına kuş tut Berke. Böylece Haluk'un da söyleyecek bir şey kalmasın.
Gireceğim. Ve sınavı geçeceğim, göreceksiniz.
Ya bu çocuk babamı tanımıyor ya. Babamın sınavından geçmek için ağzında kuş tutsam bile yetmez yetmez.
<laughs> Görürsün Havuç Bey, görürsün.
Nereye hayatım?
He?
Nereye?
Kitapların başına. Akla gelebilecek şeylerin hepsini biliyorum. Şimdi şeytanın bile aklına gelmeyecek şeylere göz atacağım. Göreceksin. İşi alacağım.
Yarın var ya büyük gün. Keşke bir kamera koysak da seyretsek. Kim bilir babam neler yapacak bu zavallıya.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.